Befe Oyundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sunucuma giriş yapıyoruz. Öncelikle Minecraft'ta 1.20.4 sürümüne giriyoruz. Herhangi bir 1.20.4 de olabilir. Forge olur ister, Fabric olur, sürüm olur. Herhangi birini seçin işte. Buradan çok oyunculuğa girip sunucu ekleye gidip herhangi bir isim. İstediğiniz bir isim koyuyorsunuz arkadaşlar. Bakın. İstediğiniz bir isim, tamam mı? Sunucu adresimiz, IP adresimiz bu. bf032.aternos.m 2.54891 54891 kodumuz, yani daha doğrusu IP adresimiz bu. Bu IP adresi, sunucu adresini yazdıktan sonra bittiye tıklıyorsunuz. Sunucumuz ara sıra açıktır. Genelde açılır, açık durur. Çift tıklıyorsunuz. Sonra burada benden login istiyor, kendi şifremi istiyor. Ama size register yapmayı da öğreteceğim. Slash işaretini koyuyorsunuz. Register yazıyorsunuz. Ha bu arada size bir şey daha söyleyeyim. Register yazarken tab'a basın, kendisi otomatik olarak doldurur. Herhangi bir ya da iki kere istediğiniz bir şifre. İki kere istediğiniz bir şifre. Aynısını tekrar yazıyoruz. İki kere istediğiniz bir şifre. Bu şekilde kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Benim tabi ben kayıtlı olduğum için direkt giriş yapabildim. Sunucumuz Bedrock bir alanda başlıyor. Burada bedava elmas yeri var bu arada. Cidden çalışıyor. 8 elmas veriyor ama şu anda kapattım. Burada sığınak var. Ne olur ne olmaz diye bazen sunucu patlar falan diye. Buraya güvenlikli bir sığınak yaptım. Her odada bir köpek. Her odada bir chest var. Ender chest ve normal chest. Bir de yatak vardır. Bu köpeği sahiplensin biri gelip sunucuya. Burada da aynı şekilde.
Burada bir inek ya da hayvan yeri yapmaya çalıştım. Daha sonradan koyacağım. Şu anda başka bir işlerle uğraştığım için. Hemen şuradan hızlı bir şekilde çıkalım. Butona basıp çıkabilirsiniz. Burada bir netherite'dan oluşmuş bir fener var. Bir sürü özellik veriyor. Gördüğünüz gibi. Burada köylüler var. Hayvanlar var. Demir golem var. Burada takas yapmak için köylüler var. Burası takas yeri. Orada da bir tane vardı. Ben yanlışlıkla oraya 3 tane koyduğum için bir dakika şöyle. Bir tanesi o şey işi alıyor ama hangisi bilmiyorum. Sonra burada bir vagonlu yerimiz var. Şunu doldurayım hemen. Vagonla böyle geziyorsunuz. Şurada komut blokları var. Alt tarafta kurucu odası var. Bu kurucu odasına girmeyin. <laughs> Burası benim odam. Yakın zamanda etkinlik yapacağım burada. Etkinliğe katılmak için de şuradan şu düğmeye basarak gireceksiniz. Yakın zamanda etkinliğimiz başlayacaktır. Önce eşyalarınızı bu sandığa koyacaksınız ama. Hemen şuraya yazalım. Bu sandıklara koymayan kişilerin eşyaları envanterlerinden düşürülerek sandıklara konarak daha sonradan oyunculara geri verilecektir. Ama gene siz bu sandıklara bütün eşyalarınızı koyun. Zaten size orada eşya vereceğiz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sunucuma gelmeyi unutmayınız. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Son bir şey göstereceğim. Burada başlangıç kiti var. Şurada da kurallar var. Başlangıç kiti olarak bunları koydum. Ben istediğinizi alabilirsiniz. Şu pusula başlangıç yerini gösteriyor. Bakın. Doğduğunuz yeri gösterir. Şurada doğduk. Buradan bu bedrock alanı tekrardan bulabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Sunucuma gelmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açarsanız sevinirim. Befe-Oyundan görüşürüz.